Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Internet Download Manager programının incelemesine birlikte olacağız. Internet Download Manager, internet üzerinden dosya indirmemize yarayan, aynı zamanda yarıda kalan indirmelerimizi kaldığı yerden de devam edip daha sonra indirmemize olanak sağlayan bir program. Alanın en iyi programlarından bir tanesi. Ücretli bir program. 30 günlük deneme süresi var. Ücretsiz olarak tüm özellikleriyle birlikte 30 gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Program oldukça popüler bir program. Download yöneticisi dendiğinde akla ilk gelen programlardan bir tanesi. Program Türkçe bir arayüze sahip. Oldukça da kolay ve kullanılabilir bir arayüz var. Sol tarafta kategoriler menüsü düzenlenmiş, tamamlanmış, tamamlanmamış veya kuyruğa eklenmiş dosyalar burada düzenlenmiş bir şekilde görebiliyorsunuz. Kategorilere ayrılmış. Seçenekler menüsü var buradan. Seçenekler menüsüne tıkladığımızda karşımıza programın genel ayarlarının olduğu bir menü geliyor. Bu menüde genel sekmesinde programın uyumlu olarak çalıştığı web tarayıcıları düzenlenmiş. Yine Internet Download Manager başlangıçta çalışmasını istiyorsanız buradan bu ayarı düzenleyebiliyorsunuz. Yine tıklama izleyici var. Internet Explorer tabanlı tarayıcılar için, yani bunlar MSN ve Avant Browser gibi tarayıcılar için geçerli. Yine pano eklendikleri otomatik olarak başlat, agresif bir moddur bu. Hemen indirme bağlantısı sezinlediğinde direkt indirmeye başlayacaktır. Yine burada programın çok kaliteli özelliklerinden bir tanesi var. Şu alt menüde 3 tane menü görüyorsunuz. Şimdi İDM ile indirmek ve engellemek için tuşları düzenle demiş. Tuşları buradan düzenleyebiliyorsunuz. İDM ile indirmeyi engellemek için aşağıdaki tuşları kullan. Buradan kendinize ait klavye kısa yollarıyla düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Yine İDM'yi indirmeyi başlatmak için aşağıdaki tuşları kullan şeklinde özellikler var. Yine tarayıcı içerik menüsündeki İDM menü maddelerini düzenle demiş. Görüyorsunuz. Flash videoları için İDM ile indir. Bütün linkleri İDM ile indir. Internet Explorer tabanlı tarayıcılar ve Firefox tabanlı tarayıcılarda da yine aynı şekilde İDM ile indir. Bütün linkleri İDM ile indir ve açılan son flash videoları İDM ile indir şeklinde.
Yine tarayıcılardaki İDM indirme panelini düzenle diyoruz. Evet, burada da genelde video veya MP3 veya yine farklı tarzdaki burada görmüş olduğunuz türdeki dosyalar indirime hazır hale geldiğinde panonun görünürlük şeklini tam mod mu yoksa aşağıdaki şekilde mini mod mu şeklinde gözükmesini istiyorsunuz. Buradan düzenleme yapabiliyorsunuz. Yine web oynatıcılardan otomatik olarak indirmeleri yakalama şeklinde de bu işlevi devre dışı bırakabilirsiniz. Yine seçili dosyalar için görüyorsunuz. İDM ile indir, tam mod veya mini modda yine İDM ile indir olarak düzenlenmiş. Tercih sizin. Buradan da düzenleme yapabiliyorsunuz. Yine indirme panelini sadece aşağıdaki siteler için göster şeklinde bir düzenleme var. Buradan da kendinize ait ayarları yapabiliyorsunuz. Evet, dosya türleri var. Buradan Internet Download Manager'ın tanımış olduğu dosya türleri ve hemen indirmeye başlayacağı dosya türleri düzenlenmiş. Yine listeyi düzenle diyor. Otomatik olarak indirmelerin başlatılmayacağı adreslerin listesi. Farmville var. Cox.com var. Buradan siteleri silebilir veya kendinize ait siteleri de ekleyebilirsiniz. Kaydet var. Burada indirmiş olduğunuz dosyaların kaydedileceği bölüm. İndirilenler bölümü yine. İndirme işlemi diyalogları buradan düzenleyebiliyorsunuz. Mesela normal boyutta mı göstersin yoksa simge durumuna küçülmüş mü yoksa göstermesin mi veya simge durumuna indirmiş olarak mı göstersin. Bunları da buradan düzenleyebiliyorsunuz. Yine bağlantılar var. Burada 1, 2, 4, 8, 16 şeklinde düzenlenmiş parçalama şekli bunlar arkadaşlar. Bir dosya indirdiğinizde 2 parçaya, 4 parçaya, 8 veya 16 parçaya bölünmüş şekilde indirmek istiyorsanız buradan bu ayarları yapabiliyorsunuz. Yine bağlantı tipinize bağlı olarak buradan hangi bağlantınız varsa, hangi türde bağlantınız varsa bunu da oradan seçiyorsunuz. Yine buradan sunucu ayarları var. Site bağlantıları var. Çevirmeli ağ ve sesler. Bu sesler bölümünde de kendinize ait ses dosyalarından buradan bildirimleri düzenleyebiliyorsunuz. Mesela indirme tamamlandı gibi.
Programın hız sınırlayıcısı var. Yine hız sınırlayıcı ayarlarını düzenleyelim bakalım. Her zaman İnternet Download Manger'ın başlangıçta hız sınırlayıcı aç demiş. Evet, hız sınırlayıcı da burada. Bu hız sınırlayıcı da arkadaşlar şöyle bir not düşmüş. İnternet sunucuları hız fazla sınırlandırıldığında bağlantıyı kesebilir. Bundan dolayı devam edebilme özelliğini desteklemeyen sunuculardan indirilmeler için hız sınırlayıcı kullanılmaması yani önerilir. Yani hız sınırlayıcı kullanılması tavsiye edilmez denmiş. Bu uyarıyı da dikkate almak gerekiyor. Evet, programın internet sitesine gidelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi 30 günlük deneme sürümünü buradan indirebiliyorsunuz. Yine bu programın almış olduğu ödüller var burada. Burada <clears throat> evet, sürümlerdeki değişiklikler, hangi yenilikler eklenmiş ve hangi durumlar düzeltilmiş buradan takip edebilirsiniz. Program gerçekten sunmuş olduğu özellikler bakımından en çok tercih edilen programlardan bir tanesi. Yüksek hızda bir indirme sunuyor. Mesela YouTube üzerinden video indirme işlemini bir göz atalım. Evet, şimdi buradan herhangi bir videoyu seçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu video dosyasını indir şeklinde ama video dosyasının indir şeklindeki düzenlemeleri seçeneği size sunmuş. Mesela görüyorsunuz. Ne türde indireceğinizi dosyayı buradan seçebiliyorsunuz. 3GB Flash MP4, yine MP4 HD olarak indirebiliyorsunuz. Buradan seçim sizin. Bu da çok güzel bir özellik. Ben HD seçiyorum. Evet, görüyorsunuz 327 MB'lık bir dosya. İndirmeyi başlat diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi indirmemiz başladı. Hızlı bitleyici. Tamamladıktan sonraki seçenekler demiş. Buradan da bunları düzenleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Programın 6.11 yapı 8 sürümüyle birlikte olduk. Sağlıcakla kalın.